Sevgili dostlarım, merhaba. Gaia Tarot'a yeniden hoş geldiniz. Yine biraz hafif uzun soluklu bir aradan sonra birlikteyiz. Bu aralar biliyorsunuz hayatımda bazı sıkıntılar var benim. O yüzden çok böyle sık açılım yapamıyorum. İnşallah düzelecek bu durum diyorum. Yani yapacak da başka bir şey yok. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum. Abone olarak izlediğiniz için, sabırla beklediğiniz için, güzel yorumlarınız için, beğenileriniz için çok teşekkür ediyorum. Konumuz şu, her zaman yaptığım açılımlardan biri ve bunu merakla beklediğinizi biliyorum. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumu ve sizinle olan durumu. Sizin aklınızdaki kişinin hayatta bir üçüncü kişi varsa bu açılım size göredir. Yoksa zaten bu açılımı siz izlemeyin. Şimdi bu tarafa ben bu açılımı her zaman karşılıklı yapıyorum ve tek deste üzerinden gidiyorum net sonuç alabilmek için. Bu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu, bu tarafa da sizinle olan durumunu açacağım. Karşılaştırmalı gideceğiz, bakışımlı gideceğiz. Daha güzel oluyor o şekilde. Yani benim tarzım böyle en azından. Ben diğer açılımlarımı biliyorsunuz hem deste seç hem kolektife yönelik yapıyorum. Ama bu üçlü ilişkilerde deste seç yapmıyorum. Açılım tabii ki zamansız zamana. Başlamadan önce tekrar güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için ve de beni abone olarak izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana ulaşmak isterseniz her videonun altında Instagram adresim var. Oradan ulaşabilirsiniz diyerek sizi daha fazla bekletmeden ben açılımıma başlıyorum. Şimdi şöyle söyleyeceğim. Ben biraz burada sessiz kalıyorum. İsterseniz siz burada videoyu sardırabilirsiniz ya da benimle kalabilirsiniz. Evet, bu tarafa üçüncü kişiyle olan durumu, bu tarafa sizinle olan durumunu açacağız bakalım. Evet, aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumu ve sizinle olan durumu. Kartlar burada sizi deyince atmaya başladı kendini. Hamle mi yapacak, nedir? Aramak mı istiyor, sormak mı istiyor? Bir şey var. Burada ağırdan gittik. Burada hızlandı kartlar. Devam edelim. Evet, üçüncü kişiyle ne durumda? Ve sizinle ne durumda? Aşağıya farklı kart seçeceğim.
Biraz emotions kartı alıyorum. Duygu kartları da alalım bakalım. Duygular ne durumda? Verirse eğer onlara da bakmak istiyorum. Şimdi doğanın ruhundan aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan enerjisine bakacağız ve üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisine bakacağız. Evet, aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye enerjisi ve üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye enerjisi, aklınızdaki kişinin size olan enerjisi ve sizin ona olan enerjiniz. Bu benim için gerekli. Siz biliyorsunuzdur enerjinizi ama ben de bilmeliyim. Birer de bilinçaltı kartı seçelim. Evrensel enerji kartlarımızdan. Bir tane o tarafa seçeceğim, bir tane size seçeceğim. Bu aklınızdaki kişinin bilinç altında üçüncü kişiyle ilgili ne var? Hemen bakalım. Ve sizinle ilgili ne var? Aklınızdaki kişinin bilinç altında sizinle ilgili ne var? Evet, hazırsanız başlıyoruz. Önce bu tarafla sonra buraya. Önce bilinçaltına bakalım. Aklınızdaki kişi negatif enerjilerden kurtulmaya çalışıyor. Üçüncü kişinin ona belki hani davranışlarıyla, sözleriyle kötü enerjiler yolladığı, kötü enerjiler verdiği, onu aşağıya çektiğini falan düşünüyor olabilir. Yani kötülükler ona ulaşamıyor. Şu an öyle düşünüyor. Üçüncü kişinin yaptığı kötülükler ya da gönderdiği negatif enerjiler aklınızdaki kişiye ulaşamıyor. Bu ne demek? Yani ne anlıyoruz? Burada pek de iyi bir durumda değiller. Öyle görünüyor. Bakalım nedir aklınızdaki kişinin enerjisi? Şimdi aklınızdaki kişi bakın sinirli. Burada üçüncü kişiye olan ilişkisinde sinirli, balık metaforu geldi. Hayalleri var, hayal dünyasında yaşıyor. Yani oradan çıkmak ve başka bir yöne hareket, belki de size, yani size açınca göreceğim. Bunu istiyor ama korkusundan belki ya da cesaretsizliğinden, bu korku üçüncü kişiden olabilir. Gitmek istediği kişiden, bu sizseniz siz olabilirsiniz. Bir takım korkuları olduğundan bu hamleleri henüz yapamıyor. Yani çok sakin görünüyor ama aşırı sinirli. Bunları gerçekleştiremediği için hayalleri var ve burada olmaktan da mutlu değil. Hayal dünyasında yaşıyor. Yani orada yaşamıyor aslında. O bir dünya yaratmış kendine, orada yaşıyor. Evet, üçüncü kişinin enerjisi de bu şekilde aklınızdaki kişiye sisin ruhu, yani bir belirsizlik var. Üçüncü kişi bu ilişkinin gidişatını kestiremiyor. Olaylar bir türlü netleşmiyor. Araları düzelmiyor. Bir bilinmezlik var ve bu ilişki nereye gider sonunu kestiremiyor.
Üçüncü kişinin herhalde durumu kurtarmak için yaptığı bir takım hamleler var. Belki nasıl diyeyim, yani hani üçüncü aklınızdaki kişiye ulaşmakla ilgili belki kötü sözleri, kavgaları da olabilir ya da onu aşağıya çekecek bir takım negatif enerjiler olabilir. Hani kendine bağlama amaçlı ama burada pek sonuç alamamış, onu söyleyeyim. Çünkü bu kötülükler ona ulaşamıyor. Yani üçüncü kişiye, aklınızdaki kişiye ulaşamıyor üçüncü kişinin kötülükleri ve bu yüzden de üçüncü kişi de bu ilişki nereye gider, ne yaşarlar bunu bilemiyor. Peki devam edelim bakalım şimdi. Yıkılan kule. Bununla başladık ve hemen altında dönüşüm nedir? Yani bitiş, artık burada bir bitiş var ve bir dönüşmek var. Yani ya bunu istiyor aklınızdaki kişi, hayalleri var dedik ya, bunları bir türlü gerçekleştiremese de istiyor yani bu dönüşümü. Artık bu süreci bitirip, bu ilişkiyi bitirip hayatında yeni bir döneme geçmek istiyor. Devam edelim. Evet ama burada hani şu an biraz moralsiz ya da balık da geldiği için hani fazla hayalperest ve cesaretsiz de olabilir aklınızdaki kişi. Hani o enerjisi yok, belki o gücü yok, belki o cesareti yok. Belki hani anlaşılır korkusuyla burada kıskançlık kartını vermiş. Bu aynı zamanda rekabeti de bir üçüncü kişiyi de anlatır. Yani aklınızdaki kişinin hayatında olan o üçüncü kişinin kıskançlıkları, belki bir şeyleri anlayacak olması, hani sen neden bu ilişkiyi bitirmek istiyorsun ya da neden uzaklaşıyorsun bu ilişkiden, bir başkası mı var gibi. Hani böyle bir takım şüphelere kapılacağı, belki de kapıldı bile. Hani bu yüzden de bir cesaretsizlik, anlaşılsın istemiyor gibi. Ve burada gerçekten de manipüle ediliyor ve yeni yollara gitmek istiyor aklınızdaki kişi. Yani burada baskı altında bir türlü buradan çıkamıyor, darlanmış, sıkılmış ve kılıç asıyla da yepyeni başlangıçlar, yepyeni yollar istiyor hayatında. Ama hayal yani niye yapamıyor onu bir sorarız burada çıkmazsa eğer. Evet, burada şimdi bakın kalp duygu kartlarını alalım dedim, duygulara bakalım. Sandık geldi. Yani aklınızdaki kişi kalbini kapatmış üçüncü kişiye. Ve bazı şeyleri de gizliyor. Yani belki onu artık sevmediğini, artık ondan o kadar hoşlanmadığını ya da onu istemediğini, ilişkiyi bitirmek istediğini falan söylemese de kendini sakınıyor ama bence üçüncü kişi bunu anlıyor. Zaten yani kadın erkek olsun fark etmez. Aklınızdaki kişi hiç önemli değil. Üçüncü kişi de önemli değil. Kim olursa olsun ilgi azaldığı zaman anlar değil mi? Yani siz de anlarsınız. Anlamak istemesek de anlarız. Bazen anlamak istemiyoruz değil mi? Böyle çok iyimser bakıyoruz, hoşgörülü bakıyoruz. Ben bireysel açılımlarımda da görüyorum. İşte belki şundan yapmıştır bu hareketi falan. Değil yani, şundan falan değil. Yani yapıyorsa bu hareketleri bilinçli yapıyordur ve iyi niyetle yapmıyordur. Hani bundan emin olun.
Zaten sizi isteyen kişi gelir, yani açar kalbini ve sizi şüpheye düşürmez. Eğer şüphe ediyorsanız zaten o ilişkide bir sıkıntı vardır. Şimdi burada da aynı şey var. Yani gizliyor bir şeyleri, saklıyor ve kalbini de kapatmış. Burada mahkeme belki de hani, mahkemeye gitmek, eğer evlilik varsa orada bir boşanma olabilir, bu bir. Böyle bir durum yoksa da burada muhakeme etmek, yani düşünüyor. Artık hani ben bu anahtarı nasıl bulabilirim? Bu sandığı açacak, hani benim içimdeki duyguları yansıtacağım kişiye gitmemi sağlayacak anahtarı nasıl bulabilirim gibi düşünceler içinde aklınızdaki kişi ve duygu vermiyor o tarafa ve gerçekten de çok üzgün. Mutsuz yani. Bu yola çıkamadığı için. Ya bu araba kartıyla çıkmak istediği bir yol var fakat o yola bir türlü çıkamıyor. Yani bu kadar da korkuyor mu anlayamadım ki ben, bir bakarız şimdi. Pek bir vermedi çünkü. Ha, belki şu olabilir. Gitmek istediği kişinin kendisini affedip affetmeyeceğini bilemediği için. Çok kırıp döküp gittiyse bu üçüncü kişiye, mesela bu sizsiniz, belki sizi bıraktı gitti yani. Belki evliydiniz, sizi bıraktı gitti. Hani belki affedilmeyeceğini düşündüğü için de böyle sessiz kalıp hani bir yol bulmaya, belki çok pişman oldu mesela ama geri dönemiyor. Anlatabiliyor muyum? Ha, bu olabilir. Hani bir takım haksızlıklar evet yapmış kendisi ve artık bir merhamet bekliyor ama bu konudan emin değil. Yani ben hani beni affeder mi gitsem, bu ilişkiden gitsem, o gitmek istediğim kişiye, o hayalimde yaşattığım kişiye gitmek istesem, gitsem beni affeder mi? Oraya bir türlü gidememek var. Bakın burada çok mutsuz, o yola çıkamıyor. Ben yine de bir soracağım. Neden yani? Üçüncü kişiden mi korkuyorsun yoksa gitmek istediğin kişinin öfkesinden mi korkuyorsun? Kimden korkuyorsun? Neden bu yola çıkamıyorsun? Bence bitirmekle ilgili bir sıkıntısı var ve evet ikisi birden, öyle söyleyeyim. İkisi birden. Burada bir boğa, başak, oğlak enerjisi var. Şimdi kadın erkek hiç önemli değil. Şöyle söyleyeceğim, bir evlilik söz konusuysa iki tarafta da olabilir. Yani herkes durumuna göre alsın. Üçüncü kişiyle olabilir, sizle de olabilir. Hani bu bir engeldir. Eğer üçüncü kişiyle evliyse zaten bu hani zor, hani muhakeme, mahkeme kartı da geldi ya, hani bunu yapabilmek zor, bu bir. İkincisi, şöyle söyleyeceğim, bitirmekle ilgili bir sıkıntısı var. Neden? Burada biraz egosuna ve rahatına düşkün, konforuna düşkün ya da belki de bugüne kadar kazandığı şeyleri kaybetmek istemeyen, hani belli bir düzen tutturmuştur belki yılların birikimiyle. Bunları kaybetmek istemeyen biri aklınızdaki kişi Ve aynı zamanda da bence bu gitmek istediği kişi ki siz misiniz şimdi açınca göreceğiz. Sessiz ve gizemli geliyor. Yani oradan da emin değil. Yani iki taraf hem burayı bitiremediği için hem de bu taraftan emin olamadığı için gitmek istediği kişiden hani yanlış bir adım atıp burada konforunu, düzenini bozmak, o birikimlerini kaybetmek gibi de endişeleri var. Evet, biraz kendini garantiye alıyor. Egolu demeyelim ama tabii ego da söz konusu ama biraz ego zaten herkese de lazım yani. Hiç egosuz olmaz ama aşırısı zarar tabii. Böyle bir enerji var burada. Yani hem o taraftan bitirmekle ilgili bir sıkıntı ama bence gitmek istediği kişiden emin olsa evet gider yani bitirir bu tarafı. Biraz ağırlık gitmek istediği kişiyle ilgili bir sıkıntı var burada. Hani o kadar sessiz ve gizemli geliyor ki. Bakalım siz misiniz? Şimdi önce bir bilinçaltına bakalım. Yani üçüncü kişiyle durumlar böyle. Gitmek istiyor. Hayalleri var. Kendi yoluna gitmek istiyor. Yeni başlangıçlar yapmak istiyor. Bu dönüşüm aslında başlamış. Yani nasıl diyeyim? Bir bitiş var orada aslında. Neyse şöyle koyalım. Orada bir bitiş var aslında. Yıkılan kule geldi çünkü ama inatla üçüncü kişinin ilişkiyi sürdürmeye çalışması. Belki dediğim gibi bir takım tılsımlarla ya da bir takım negatif enerjilerle onu kendine bağlamaya çalışması falan olabilir. Aklınızdaki kişi buradan bir türlü gidemiyor. Tabii ki o negatif ama ben hani şunu sorabilirsiniz, o tılsımların bir etkisi var mı oradan çıkamamasını diye. Bence yok. Çünkü ilahi güçler tarafından korunduğuna inanıyor aklınızdaki kişi. Yani ona ulaşmıyor kötülükler. Ne yaparsa yapsın üçüncü kişi ona ulaşmıyor. Fakat aklınızdaki kişi bir türlü oradan çıkamıyor ve çıkamadığı için de üzgün. Gitmek istediği kişinin tavrı da burada önemli, gidememesinde, karar verememesinde. Peki bakalım siz misiniz acaba? Önce bir sizinle ilgili bilinçaltına bakalım ne var? Ayın evreleri bakar mısınız? Yani burada gelgitli, tedirgin ve karamsar. Yani sizden emin değil. Belki de hakikaten sizsiniz. Şimdi açınca göreceğim. Biraz melankolik geliyor ki burada da öyle bir hali var. Kupa dörtlüsüyle hani bir affedilmeme enerjisi ve kurgu vardı burada. Hani size gelmekle ilgili, bir üçüncü kişiye gelmekle ilgili. Diğer kişi diyelim, üçüncü kişi demeyelim, kavramlar karışıyor. Burada enerjisi etkileniyor. Yani bazen çok böyle gelmek bir cesarete geliyor belki. Ama ayın evreleriyle de bu enerjisi inişli çıkışlı. Zaten ay da Medcezir'i anlatır ya, gelgitlidir ve dişil enerjidir biliyorsunuz. Şu ara biraz duygusal, zaten balık metaforunda da geldi. Bilmiyorum balık burcu mu ama bir boğa, başak, oğlak da var.
Yani biraz böyle su enerjisi de var aklınızdaki kişide. Hani gelip de bir hayal kırıklığı yaşamaktan da korkuyor sizden. Sonunu kestiremiyor. Bu yüzden de sezgileriyle hareket etmeye çalışıyor bilinçaltında. Yani nedir istediği göreceğiz şimdi. Biz size olan enerjisine bakalım. Eşek metaforu bakın aşamıyor, sınırlarını aşamıyor, kıt anlayışlı. Yani bazı şeyleri fark edemiyor, zamanında fark etmedi belki. Belki duygularının farkında değildi, sizi bıraktı gitti ya da size gelecek ama hani hala duyguları var mı yok mu onu anlayamıyor. Biraz böyle kıt anlayışla geliyor. Bunun bir sebebi de belki kendi gelgitleri, duygusallığı ve dişil enerjisinin yüksek oluşudur. Bir şeyleri fark edemiyor. Sizi ne kadar kırdığını fark edemiyor belki. Hani belki de siz onu çok bekliyorsunuz mesela. Çok beklediğinizi, istediğinizi fark edemiyor. Bu da olabilir. Burada bir farkında olmamak var. Yani bir farkındalık yaratması lazım. Bunları yapamıyor. Peki sizin enerjiniz nedir? Siz aslan. <chuckles> Burcunuz da olabilir tabii. Cesursunuz, güçlüsünüz. Siz belki de onu tamamen silip attınız yani ya da onun acısını, size yaşattıklarını silip attınız. Çünkü siz burada, nasıl diyeyim, bir mürşit mertebesine ulaşmışsınız. Yani hep olumlu şeyler yapan, insanlık için çalışan ya da herkes için iyi şeyler düşünen, belki de affedip helalleştiniz bir kısmınız, bu da olabilir. Kiminiz de hani karşınıza geldiği anda da cesaretiyle, gücüyle ki onun tam tersi, onun üzerine gidecek gibi görünüyorsunuz. Kendinizi savunabilirsiniz, karşı çıkabilirsiniz. Peki bakalım sizinle ilgili ne düşünüyor? Bakın sizinle mutlu olmak istiyor, görüyor musunuz? Ama çok ürkek, çok tedirgin. Demek ki gelmek istediği kişi sizsiniz. Zaten şuradan da belliydi. Tılsım Prensi'yle evet bir adım atmak ve bir özrünü sunmak. Fakat prens enerjisi çok ürkek, çok tedirgin ve çok kararsız geliyor. Çok özlemiş. Ya hiç güzel zamanlar yaşayamadınız, belki hiç başlayamadınız. Sizinle böyle güzel zamanlar geçirmek istiyor ya da geçmişte gerçekten çok güzel zamanlarınız oldu, mutlu günleriniz oldu. Bunlara özlem duyuyor. Yani sizinle evet barışmak, küsseniz ya da hiç başlamadıysanız başlamak gibi bir niyeti var. Şimdi bakın burada hayal kırıklığı yaşamaktan korkuyor yani, evet. Tedirgin. Size geldiği anda istediği sonuçları alamazsa dengesi bozulur. Ya da belki bugüne kadar kurduğu dengeler bozulur. Hani siz belki belli sessizlikte duruyorsunuz. O da sessiz, siz de sessiz. Bir ortalık yatıştı, sakinlediniz. Ama gelmesi bütün dengeleri bozabilir. Belki siz affedecek gibisiniz de ya da kabul edecek gibisiniz de onun gelmesi sizi öfkelendirebilir gibi böyle dengeleri bozmaktan da korkuyor. Kendi dengesi de bozulabilir yalnız. Siz onu reddederseniz. Devam edelim. Evet bakın çok özlüyor geçmişi. Yani sanki bir geçmişiniz var. Eğer yoksa da hani sizi bırakıp diğer kişiye gitmiş gibi.
Eğer böyle bir şey yoksa da sizi böyle ruh eşi gibi görmek, evet, ama yanılmaktan o kadar korkuyor ki bakın burada jest yapıyor, gördünüz mü? Hani geçmişle ilgili böyle nostalji yapmak, geçmişi düşünmek, hiç yapmadıysanız, öyle bir yaşamınız birlikte olmadıysa, bir ilişkiniz olmadıysa size gelip bir jest yapmakla ilgili düşünceleri var ama yanılmaktan çok korkuyor. Yani yanlış bir adım atmaktan ya da sizin onu kabul etmemenizden, hani ondan emin olması lazım. Anlatabiliyor muyum? Demin Azize olarak geldi ya, hani dedim ya iletişimsiz ve gizemli biri. Bu sizsiniz yani. Sizden hiç haber alamıyor bence. Ya da haber alıyorsa da hani sinyalleri yanlış aldığından da korkuyor olabilir burada. Yanılsama var çünkü. Yine tılsım geliyor. Yine bir toprak ağırlığı var burada. Boğa, Başak, Oğlak. Bakın. Yani bir adım atmak, evet belki hani erkekse ne bileyim sizin şefkatinize sığınmak, bir anne şefkati ya da kadınsa o bir anne şefkatiyle size gelmek. Yani burada bir anne enerjisi var. Siz anne olabilirsiniz, o bir anne olabilir. Belki de onun çocuğun annesisiniz ya da o sizin çocuğunuzun annesi. Bilemiyorum ama burada yani hiçbiri de olmayabilir. Şefkatle karşılanma isteği var burada. O adımı attığında ama bakın kalıcı ve sağlam. Yani daha cesur bir adım bu. Mesela prense göre şövalye yine güven verici ama biraz daha geç, daha zamanla gelecek bir adım ama sağlam bir adım. Düşünüyor ama yapacak mı bakacağız. Düşünüyor. Ve güneş, bakar mısınız? Ve ev. Evet, sizinle aynı çatı altında olmak, küsseniz barışmak, hiç başlamadıysanız başlamak istiyor ya. Güneş barışmadır, kavuşmadır, pozitif enerjidir. Her şeyi istiyor sizinle. Yani bir araya gelmek, birlikte yaşamak, aynı çatı altında olmak, belki bir aile kurmak, bunları istiyor. Hayalinde bunlar var. Zaten tılsımlar da bunu anlatır. Fakat durduruyor kendini. Yani burada evet bir ilişkiyi yeniden canlandırmak, eski bir ilişki olabilir. Sizi evet tekrar canlandırmak istiyor. Çok özlüyor. Fakat o adımları atamıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Eski ilişki değildir de işte hep böyle sizi görüyordur, gelmek istiyordur size, size kavuşmak istiyordur. Aynı şey fark etmez. Durumunuza göre alın. Şöyle söyleyeceğim. Çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiriyor günlerini ama kendini durduruyor. Çünkü sonunu kestiremiyor. Gördünüz mü? Gözleri kapalı. Yani bu iş ne olur? Siz adım attığı anda siz ne yaparsınız? Nasıl karşılarsınız? O bunların üstesinden gelebilir mi? Sanki burada bir pişmanlık falan da var. Böyle bir boynu büküklük, bir geç kalmışlık, böyle enerjiler. Yani demek ki oradan kurtulup da gelmek istediği, hayalini kurduğu kişi sizmişsiniz. Size gelmeyi çok istiyor ama kendini durduruyor. Yani kavuşmayı çok istiyor. Evet. Eğer eski bir aşkınızsa bu size geri dönmek istiyor. Onu söyleyeyim. Neden bu kadar tereddüt ediyorsun diye soracağım. Merak ettim. Neden?
Bu kadar tereddüt ediyorsun? Bir yol, bir çıkış yolu belki çözümsüz buluyor ve kafası karışık. Pasif geliyor. Yani yengeç, balık, akrep enerjisi var bu açılımda. Boğa, başak, oğlak var. Tabii ki burçlar önemli değil. Enerji olarak da alabiliriz. Yani duygusallık, pasifize olmak, hani pek adım atamamak, pasif olmak, kupa kralı, yengeç, balık, akreptir ama aynı zamanda da hani ne vardır su grubu enerjilerinde? İşte bu balıktaki gibi hayalperest olmak, kolay adım atamamak, romantizm, işte ay, yani çok fazla su ağırlığı var, onu söyleyeyim. Enerjisi belki böyle aklınızdaki kişinin. Hepsi aynı şeyi söylüyor bize. Karamsar, tedirgin, aktif olmayan, çekingen ve sezgileriyle yol almaya çalışan gelgitli, hayalperest biri. Şu anda enerjisi bu yani, öyle söyleyeyim. Neden bu kadar çekiniyorsun? İşte cesaretsiz ya, öyle söyleyeceğim yani. Cesaretsiz ve burada hani doğru adım mıdır, değil midir? Size o jesti yapsa siz kabul eder misiniz, etmez misiniz? Gibi böyle çekinceleri olan ve bir aydınlanmaya çalışan, belki bir yol bulmaya çalışan, sizinle mutlu olmak isteyen bir hali var. Hani sizden çok emin değil ya. Bence sizden çekiniyor. Peki, niyetlerine hemen bakalım. Nedir niyetlerin? Evet, niyetlerin nedir? Bir o tarafla bakalım, bir de sizinle bakalım. Orayı bitirmek niyetinde de oraya niyet bakmayalım. Bitirebilecek mi diye bakarız. Niyet size bakalım. Çünkü orayı bitirmek istiyor, onu gördük. Size de gelmek istiyor da bir hamle planlamış mı ona bakacağım. Evet, bir hata yapmış ya da hata yapmaktan korkuyor. Bir devam edelim. Evet, hata yapmış, uyanışa geçmiş, barışmak istiyor, kavuşmak istiyor. Dua ediyor olabilir. Hani kendisi ve hayali. Bakın burada da hayal, burada da hayal. Şimdi siz onun hayalisiniz. Bir hata yapmış, bunun uyanışını yaşamış kıyamet kartıyla. Biliyor yaptığı hatayı, sizi bırakıp bir başkasına gitmiş, o yasak elmayı yemiş, öyle söyleyeyim, ya da bir başkasını tercih etmiş. An itibariyle güneş yine aynı şey. Barışmak, kavuşmak, size bir adım atmak ama burada dua etmek bol bol, yani hayal kurarak dua etmek, o cesarete gelmeye çalışmak ya da sizden belki bir elektrik almak gibi bir takım niyetleri var. Evet, bir konuşturalım bakalım ne söyleyecek size. Ne söyleyeceksin? Size ne söylemek istiyor? Ne söyleyeceksin beni izleyene? Armağan, iyi ki sen varsın.
Çabalama, artık yüzleşmekten korkmuyorum dedi. İnşallah aydınlanma sürecinde ama daha hemen değil. Ayaklarım beton kadar ağırlaşmışlar, sanki dibe batmak istiyor gibi. Yani yüzleşmekten korkmuyor ama ayakları onu size getirmiyor. Neden? İşte bence cesareti yok, yüzü yok yani. Düğüm, seni kaybetmekten korkuyorum. Geri kazanmak istiyor aslında, kazanamamaktan korkuyor ve son bir tane af. Yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı ve affedilmek istiyor bu kişi. Yani sizin onu affetmenizi. Hiç hamle yapmadıysa da hani hamle yaptığı anda bu kadar gecikmiş bir hamleye rağmen onu kabul etmenizi istiyor. Evet. Bakalım ne yaşarlar? Önce üçüncü kişiye bakalım. Ne yaşarlar Rumi'cim? Kılıçların dokuzlusu, ilahi bütünlük, pardon kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır. Burada derin derin düşünmek var, plan yapmak var. Kılıçların üçlüsü Allah'a yönelmek için keder, tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Orada keder var, hüzün var, planlar var yapılan ve bir türlü sonuçlanamayan ama belki de sonuçlanacak. Çünkü burada dua ederek de bir şeyleri oldurmaya çalışmak var. Dinarların dörtlüsü gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Bu üçüncü kişinin enerjisi onu bekliyor ama hani dön bana gibi bir enerji var ki zaten bunun için uğraşıyordu. Ama kılıçların üçlüsüyle çekilen bir acı, bir keder ve Allah'a yalvarmak, bu ikisinin de enerjisi tam da merkeze geldi zaten. Hem aklınızdaki kişinin istediklerine kavuşmakla ilgili duası, hem de üçüncü kişinin aklınızdaki kişinin kendisine dönmesiyle ilgili duası ama <coughs> yani orada bir ayrılık olmasa da bir birleşme de yok. Peki sizinle ne yaşarsınız bakalım? Peki Rumi'ciğim, bu aklımızdaki kişi beni izleyenle ne yaşar? Bakın kadehleri nasıl <laughs> çektim. Kupası geliyor. Hem de duygusal bir ilişki teklifiyle bir başlangıç var size en azından. Teklif etmese bile içinizi ısıtacak duygusal güzel bir adım var. Dinarların altılısı yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor. Yani artık böyle çözümsüzlükten ve sessizlikten çıkıp açık ve net olmak, cömert olmak, size gelmek, bir şeyleri anlatmak, verici olmak, görünür olmak diyelim. Hani bugüne kadar belki epeydir görmüyordunuz ve görünür olmak, aşıklar görüyor musunuz? Bir karar almak ve sizin burada bir yüzleşme yaşayacağınızı görüyorum. Yani bir araya gelip bir şeyler konuşulacak açık ve net bir şekilde ve çok da duygusal bir buluşma olacak. Çok güzel geldi. Peki hemen soralım ne zaman? Ne zaman gelir bu adımlar?
Ne zaman gelir Rumi'cim bu adımlar? After tarotlara soralım bunu da. Evet, bir süreç alalım. Tarot biliyorsunuz zaman vermez, süreç verir. Ne zaman? Ay bakar mısınız? Kupa ikilisiyle bitirdik. Yani 2 ay olabilir, Şubat olabilir, 2 haftada diyelim, hadi çok sıkmayayım sizi ama 2 ay daha mantıklı. Aralıktayız. Evet, Sevgililer Günü'nde mi geliyor yoksa? <laughs> Çok güzel geldi. Kavuşma var ama. Hani daha önce gelir de kavuşma burada ilişkiye başlama. Yani bu kadar olur kupa ikilisi. Evet. İletişimi belki de hani bir ay içinde yapacak ama 2 ay sonra da bir başlama, kavuşma görünüyor İnşallah da hepiniz için böyle olsun. Tabii ki bu bir kolektif açılım ama enerjisi hepinizi sarsın. İnşallah hepiniz güzel sonuçlar alın diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. En kısa zamanda inşallah. Hoşça kalın, sevgiler.